Kafanı kullan Fatih. Sus be, zır zır. Ne yakalanacağım şimdi? Aklımı seveyim. Efendim?
Teklifin hala geçerli mi?
Rüçhan Hanım. <clears throat> Nasılsınız efendim? Afiyettesiniz inşallah.
Bir soru sordum.
Tabii. Gayet tabii, geçerli.
Tamam. Buraya gel, detayları konuşalım.
Siz nasıl isterseniz Rüçhan Hanım. Başına talih kuşu kondu Fatih.
Şöyle buyurun oturun lütfen. Rüçhan Hanım şimdi gelir.
Yok ya, ben hiç oturmayayım. Geçen sefer geldiğimde böyle biraz tatsızdı da. Ya evi hiç fark etmemişim ben ya. Allah Allah, müze gibi ya. Rüçhan Hanım.
Yeni krem sürdüm.
Tabii.
Buyur, otur.
İçecek bir şey alır mıydınız beyefendi?
Yok, bir şey içmeyecek.
<clears throat> Açıkçası ben siz arayınca bir şaşırmadım değil Rüçhan Hanım.
Uzatmayalım.
Tabii, uzatmayalım.
Şimdi sizin bu ev,
Yalı. Deniz kenarında tarihi yapı.
yalı, mirastı değil mi?
Evet, evet. Baba hoca.
Üç kardeşsiniz.
Evet, ben, abim, ablam.
Bu durumda miras üçe bölünecek.
Pek tabii. Yani ablam hissesini abime devretmiş ama öyle yasal bir şey değil yani, resmi bir şey değil. Yalan o yalan. <laughs>
Neticede senin üçte bir hakkın var.
Yani.
Şimdi beni dikkat dinle. Şöyle yapıyorsun. Bayramdan hemen sonra gidip miras paylaşım davası açacaksın. Avukatım sana yardım edecek. Böylece ev satışa çıkacak. Ben de talip alacağım.
Ama <clears throat> şey yapsak Rüçhan Hanım, sadece benim hissemi satın alsanız.
Yok. Evin tamamını istiyorum. Sana da rayiçinin 2 katını ödeyeceğim. Yeter ki davayı kendi adına aç.
Ha. Tabii Rüçhan Hanım. <clears throat> Yapabilir miyiz acaba? Ben şimdi bir iş kuruyorum da <clears throat> biraz böyle kapora falan önden.
O kolay. Sen şu davayı bir aç da. Anlaştık değil mi?
Anlaştık Rüçhan Hanım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.